Ablama nasıl abla sen bunu
Sinan üstüme çıktı.
<laughs> Hadi hadi.
Hadi çık. Ben de kaçacağım.
Yere tam altındayken osuracağım.
Hadi git. <laughs>
Ya! Ya küstüm.
Ya şaka yaptım, gel buraya.
Ay bu da var ya, sikeceğim ben ağzını, tövbe tövbe ya.
Ya gel şuraya.
Ben çok değiştim.
Şş, bağırma aptal arkada.
Ben çok küsüyorum artık.
Tamam hadi.
Gel şuraya. Ama çabuk.
Ben küstüm.
<laughs> Küsmüşken hep bunları yaparız biz. Bu ne şimdi? Bu selamlaşma artık yolda karşılaştığım
Ben de geçeceğim. Ben de geçeceğim.
Ben yapamam ki.
zaman da.
Cansu sen yap.
Ben
Yaparım.
Cansu gel yap. Cemre sen de çek.
Bak böyle tamam.
<laughs> Burada da film var. Ayağım aldı.
Geçiyorum.
Biraz gözünü kaldır.
Kolumu kırma.
Geç geç.
Gördün mü?
Ağzı bebek fotoğrafını göstereyim.
Bu niye böyle aptal oldu?
Takla atmaya gelin.
Aa o çekmece bak. Biraz o çekmece.
Dur.
Aa bu Ceren abla. Gel darbuka çalacağım.
Ya! Vur Cemre vur.
Abim beni yatırıyordu kıçıma, bacağımı kıçıma vuruyordu eskiden. Bu ablamın ergen.
Utanmıyor musun ahlaksız?
Kes. Enes Baturluk yapacağım, dur. Çak.
Merhaba arkadaşlar, ben Orkun.
Bu mu?
Kolonya.
Ya ananı avradını benim albüm, bu da abimin albümü.
Kolonya.
Balkon.
Kolonya.
Yapma Sinan ya. Şu ailede Cemre'nin gördüğü değere bakın.
Kolonya. Kolonya.
Albümümü bulamıyorum.
<laughs> Ananı sikeyim, bu ne? Tövbe tövbe.
Ne kadar dağınık burası. Benim burada göbek bağım var biliyor musunuz?
Uncle çekmecede her şey olabilir şu an.
Benim göbek bağımı gömmüşler. Sen evde kalacaksın.
Evet ben evden çıkmıyorum ki. Bu ne burası dapdağınık.
Belki de Sinanlı bir şey görmüşler.
Göbek.
Benimkini Abdül'ün bahçesine gömmüşler galiba.
Göbek bağım var. <laughs> Göbek bak. Benim bacağım.
Çakı. En sevdiğim.
Deşer mi seni? Dedem çakısıyla her şeyi yapıyor. Tırnağını bile kesiyor.
Bir keresinde annemin çantasında çakı vardı.
Yuh.
Trabzon'dan gelmişti.
Aha.
Güvenlikten geçerken öttü birden.
Aha, bulamam.
Çok iğrenç.
Bulamadım.
Yasak çakı sokma.
Bulamadım.
Aldılar çakısını.
Geri verdiler mi?
Aa para. Para var burada. Oo havanın havanına. Hava kabuğunun kesesi burada 50 lirası kalmış sadece. Şuraya giderken almış. Bulamadım. Göbek bağımı atmışlar.
Bellisi mi ama?
<laughs> Sonunda evden
Ha?
Değil.
git diye. Evden git diye yapmışlar Cemre bunu.
Burası dağınık.
Görünüyor muyum?
Aziz Allah.
<laughs> Bak bak aynadan bak.
<laughs>
<laughs> Zeka fışkırıyordu. <laughs>
Moralim bozuldu.
Çok böyle gitmiyorsun böyle.
Benim albümüm yeşildi.
Cemre aynaya baksana. Suratın da gözüksün al.
Moralim bozuldu.
Aa gitti. Tamam.
Hadi onun odasına gidelim.
Gittin yine. Evet kesinlikle film izliyoruz <laughs> arkadaşlar.
Canım adam. Canım benim.
Ama ki insan hiçbir kullanmaz ya.
<laughs>
Etiketini bile sökmüş ya. Boşa gidiyorsun bari.
Ağzıma şey kolonya girdi. Hayır yapma. Gözüme aldı. Bakın size küçük kalbimi göstereceğim.
Sinan yapma.
Ceren ablamın götünde bir tane şort vardı. Göt gösteren.
Gel otur buraya.
Siz geleceğinizi eleştirin üstüne. Ya yapma da yapma. Yapma da yapma ne ya?
Gelmiysen <laughs> geliysen gel, gelmiysen hayda.
Bakın. Bakın ben ortaya atacağım. Bakın. Bakın.
Ha.
Atacağım bakın. Bak. Bakın benim. Bak benim. Bu da abla.
Oo.
Baksana ya fotoğraflar güzel.
Bak bu da benim. Olsun bir de bakın. Bak bu da benim.
Aa, erkek.
Bu da bu hasta olandayım. Burnumu yandan çekmem. Bu hasta olandayım.
Erkek.
Annem çok mutlu benim olduğum için. Bak daha 4 aylığım, 3 aylığım.
Erkek. Erkek.
O bir. Bak bu da benim.
Bak bak Cemre şey 3 aylık 4 aylık, ben bir yaşımı 2 ay geçmişim.
Bak, bak. Bu da patates kızartması yam.
<laughs> Küçükken patates severdi.
Bak. Bak bu da isim siyam. Ben nereye koşuyorum ya? Bakın tesettür.
Aa şunun arkasında bir şey yazıyor galiba.
Koltuk kaydı.
Ne aksine?
Yazmıyormuş.
Bak hayır deseni değişti.
Oo.
Bak bu fotoğraf hala olsun. Bunlar da hala duruyor, bunlar da hala duruyor. Şu şey var şekerliğimiz.
Gördük şu şeyde. Ay dolapta.
Bu.